Vasiyetini açıklayan Zerrin Özer, öldükten sonra istemediği şeyleri tek tek saydı. Geçtiğimiz aylarda ölen köpeğinin arkasından hüngür hüngür ağlayan ve bir süredir ekranlardan uzak olan usta sanatçı Zerrin Özer, magazinde programına sessizliğini bozdu. Sanatçı bu zamana kadar açıklamadığı vasiyetini açıkladı.
Şişman dediler, telefonları yüzüme kapattılar, ayağımı kaydırdılar, neler neler oldu ama ben varım, varım dedim. Kendi kendime nacizane, kendi arzularımla, kendi kendime olan desteğimle. Bir tane Zerrin Özer var Türkiye'de, başka yok.
Öldükten sonra kimsenin adından faydalanmasını istemediğini belirten Zerrin Özer, Zerrin'i anma gecesi, Zerrin filmi, Zerrin şarkıcı okulu gibi şeyler yapılmasını istemediğini, yaşarken görmediği şeylerin öldükten sonra bir anlam ifade etmeyeceğini söyledi. Bu zamana kadar kendi çabalarıyla bir yere geldiğini söyleyen şarkıcı, "Ben vefat ettikten sonra benim adımdan kimsenin faydalanmasını istemiyorum. Çünkü Zerrin Özer'i kimse bir yere getirmedi" dedi.
Yani Zerrin Özer'in adından hiç kimsenin hiçbir şekilde faydalanmasını istemiyorum. Çünkü Zerrin Özer'i kimse bir yere getirmedi. Zerrin Özer kendisi geldi.
Mezarının başında Little Girl Blue şarkısının çalınmasını isteyen Özer, "Benim bütün hayatımı sığdırabildiğim şekildeki hali" ifadelerini kullandı.
O mesela dört dakikaysa o şarkı, bütün hayatımı sığdırıyorum o şarkının içine.